Arkadaşlar efsane bir haberle karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz derseniz arkadaşlar, bugün yepyeni bir oyun çıkıyor ve bu oyun Minecraft'ı geçebilecek bir potansiyele sahip bir oyun. Arkadaşlar Minecraft'ın mod yapımcıları yeni bir oyun çıkardı ve ismi de Hytale diye bir oyun arkadaşlar. Açıklamada zaten ulaşabilirsiniz Hytale oyununa, birazdan da videosunu izleyeceğiz. Bu oyun gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Normalde Minecraft'ta üç tane dünya varken bu oyunda beş tane dünya var ve Minecraft'ın tıpatıp aynısı daha gelişmiş hali, daha doğrusu tıpatıp aynısının daha gelişmiş hali ve inanılmaz animasyonlar falan var arkadaşlar. Öyle bir oyun. Bayağı güzel bir oyun. Birazdan göreceksiniz zaten. O zaman size çok merak ettirmek istemiyorum. O zaman bir inceleme videosuna başlayalım. Siz de oradan abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Bu arada Hytale kanalı açtım arkadaşlar. Yeni apayrı bir kanal. Onu da açıklamadan ulaşabilirsiniz. Yorumlarda sabitleyeceğim zaten. Oradan da yeni kanalıma abone olabilirsiniz. Orada güzel güzel Hytale oyunları videosunu gelecektir diye gelecektir arkadaşlar. Abi saçımın hali de çok kötü zaten. Bu nedir ya? Neyse o zaman başlayalım. Evet, hızlı bir şekilde videomuza geçtik arkadaşlar. Hypixel Studio. Vay vay vay. Kardeşim. Arkadaşlar baksanız oğlum ne güzel lan animasyonlar. Bak görüntü bildiğiniz Minecraft ama çok daha iyi hali abi. Tavşancıklar ve tilkiler var. Burada yine bir köyümüz var abi. Kö abi havuçlara, yerdeki bitkilere bakın. Evler bu şekilde. Abi tavuklar da efsane değil mi? Ağaç kesim animasyonu böyle bu arada arkadaşlar. Şöyle bir olayı var. Ağaç en aşağıdan kestiniz abi, bütün ağaç direktman yok olacak. Yani direktman bu modla yapılıyordu. Bunu direktman kardeşim artık ya bu oyun içinde var. Bu arada demirci masası falan da var burada. Örs var abi. Burada aletler yapabiliyoruz. Ayrıca de oğlum meşalenin tatlılığına bakın. Oyun aşırı tatlı duruyor lan. Oha. Bakın yeni hayvanlar var arkadaşlar. Yeni böyle uçan böcekler falan da var. Bu sanırsam Goblin mi? Goblin'e benziyor bir tık. Bu arada oyunun sesi bir tık fazla kısacağım abi. Videonun sesi daha doğrusu. Oha, boss mu lan bu yoksa? Kanka çok değişik yaratıklar var. Bunları zaten bakacağız arkadaşlar hep beraber. Burada adamız var bir tane galiba. Bu da su altı. Kanka bir şey diyeyim mi? Bu oyun tutma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bu oyun. Aa bu arada bir şey diyeceğim. Bu oyun arkadaşlar beş yüz yani lira. Bir tık fazla olabilir. Ama bu oyun bence değer mi? Bence değebilir. Çünkü ga- gayet güzel bir oyun. Baksanıza oğlum grafiklere. Oğlum çok iyi lan. beş yüz lira falan olması lazım. Bu arada indirme linki açıklamada var. Oradan ulaşabilirsiniz. Örümceklere bak lan. Oha. Bir şey diyeyim mi? Bu bildiğiniz Minecraft'ın modlu hali. Böyle değişik bir Minecraft yani, anladın mı? Modlu Minecraft gibi. Burada yeni portal bakın. Bu portal sanırsam mini games oyunları varmış. Oğlum bu mini game şeye benziyor. Skywars'a falan benziyor. Bakın Bed Wars falan var. Oğlum çok iyi. Bu ne? Powerful Tools. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu oyun mükemmel. Ana köpek lan. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ın içinden animasyonlar falan da yapabiliyoruz. Mesela üç tane animasyonlar yapabiliyoruz Minecraft'ın içinde. Harbiden çok iyi bence. Yani içerik üreticileri için gayet iyi. Abi iskeletlere bakın. Büyüler falan mı var lan?
Oy, ejderha falan var abi, dinozorlar falan var lan. Abi mükemmel bu arada kanka ya. Harbi mükemmel. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izlerken bu oyunda çıkmış olacak. Bu, bugün saat altıda çıkacaktı. Bu oyun şu anda çıkmıştır. Siz de açıklamadan ulaşabilirsiniz. Onu bir baştan söyleyeyim. Şimdi animasyonlarına bakalım arkadaşlar. Şöyle bir ilerleteceğim. Oğlum bak animasyonları. Oha. Kanka bir şey diyeyim mi? Bu oyun çok iyi ya. Beni var ya izlemesi çok sardı. Oynaması ayrı saracak abi. O ne lan? Dinozor geliyor. Dinozor mu lan bu? T-Rex mi? Kim bu? Arkadaşlar çok garip canlılar var bu oyunda. Oğlum çekice baksana. Baltaya daha doğrusu. Balta mı çekiç mi bilmiyorum. O ne? Ne oluyor abi? Abi ne oluyor abi? Oha. Oğlum bu bildiğiniz arkadaşlar Emirhan'ın bu şey lan, ejderhalara benziyor bu. Ejderha adasındaki. Bu da köfteye benziyor lan bir tık. Köfte değil gerçi de. Abi dinozorlar falan var ya. Kanka çok iyi. Çok müthiş bir şey. Ve bu da bitti abicim ya. Hytale'ın kısa bir oynanış videosu var. Bu da abi oyun içinden görüntüler arkadaşlar. O bildiğiniz Minecraft gibi aşağıda tekrardan barlarımız var arkadaşlar. Bakın enerji barı da var. Ayrıca de loot barı falan var. Envanter de aynı şekilde bu arada. Ve özel hamlelerimiz mi var? Kılıca saldırma falan. Abi çok değişik oyun bu arada ya. Piştim mi? Oyun çok fena saracak. Burada iskelet abimiz var. Bunu evet bu şekilde burada öldürüyor. Kalkan falan. Oo! Kılıçla kalkan yapabiliyorsun. Ayrıca de kalkan var oyunda. Oğlum çok iyi lan. Bildiğiniz Minecraft'ın çok çok daha gelişmiş hali abi. Aşırı iyi bu arada. Bilmiyorum ama bayağı hoşuma gitti benim. Birazcık ilerletelim bakalım. Bak bak ağacın animasyonlarına bakın. Bak ağacın animasyonları geliyor. Bak izle. Bir tane ağaç kırsın abi şuradan. Kır abicim ağacı. Kır kır kır. Bakın. Bütün ağaç yıkıldı. Bütün ağaç yıkıldı abi. Oğlum çok iyi lan. Bak bir tane kırıyor direktmen bütün hepsi gidiyor abi. Çok daha gerçekçi. Karşıda bir tane ne var lan? O ne abi? İskelet mi o? Oo, yayımız bu şekilde. Oğlum oka bakın. Yay atıyorsun bildiğin. Üçlü yay. Oğlum üçlü yay atıyorsun. Nasıl yani? Abi üçlü yay atıyorsun. Bu arada oyunun müziği de bu böyleyse eğer hoş. Böyle küçük bir melodi gibi arkadan çalıyor. Yerlerden odun da toplayabiliyorsun oğlum. Bu oyun Rust'a da benziyor ya bir tık. Böyle Ra- Abi Minecraft'ın daha gelişmiş versiyonu fakat Rust'ın da böyle Rust'tan da bir iki bir şeyler esinlenilmiş gibi. Bilmiyorum. Yerden falan böyle taş falan toplayabiliyoruz sanırsam. Yerden odundur falan. Ya da düşmüş odunlar mı bilmiyorum, o da olabilir. Ne bu? Yeni yeni dünyalarımız var bu arada. Yeni dünyalar beş tane dünyamız olacak da abi. Acaba bu beş dünyadan gene Minecraft gibi Nether mı var? Nether yerine başka bir şey olabilir bu arada. Ya başka bir şey dedim, ismi farklı olur tabii ki, Nether olmaz. Yani telif yememesi açısından. Bu ne?
Abi animasyonlar bu şekilde oyunda. Ne oluyor? Bir dakika, bir şey olacak burada galiba. Yo, olmadı lan hiçbir şey. Bir şey diyeceğim, uçtu mu o? Bana böyle geldi. Bir dakika. Burada ne yapıyor? Yok, burada bir şey yok abi. Burada bir şey yok. Oha! Oğlum bildiğin uçuyor adam. Böyle uçuyor, böyle zıplayıp abi kafasına çekici geçiriyor sanırsam. Havuçların animasyonlarına bakın. Bu ne lan? Oğlum çok değişik yaratık ya. Böyle böcek, böceğe benziyor bir tane. Çok değişik yaratıklar var abi oyunda. Oyunda bilmediğimiz yaratıklar arkadaşlar. Harbiden Minecraft'tan çok daha farklı yaratıklar var. Bu ne? Abi baksana, geceyken meşalenin efektini gördünüz mü? Aşırı iyi değil miydi? Bir dakika, burada ne var? Burada bu ne lan? Abi yay, yay da güzel bu arada. Bu arada bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey var abi oyunda. Böyle böyle bir şey var galiba, bununla can doldurabiliyoruz. Evet, heal, heal gibi bir şey bu sanırsam. Can veriyor abi bize. Böyle bir olaycık var. Başka ne var? Üçlü. Tamam. Oha, buzul kısmı bu da. Oğlum bir şey diyeceğim. Arkadaşlar sizce bu oyun güzel mi? Minecraft'tan güzel mi? Bence bilmiyorum. Hoşuma gitti benim. Minecraft mı bu mu abi? Yorumlarda yazın. Harbiden merak ediyorum sizin fikirlerinizi. Bence bu oyun aşırı güzel. Minecraft kadar potansiyeli var bu oyun. İnşallah tutar. Abi ne bu? Mağaraya geldik bu arada. Mağarada gene madenler vardır diye düşünüyorum abi bu arada. O ne? Ha. Valla değişik kutuları falan galiba kırıp loot toplayabiliyorsun abi. Başka ne var burada? Mağarada değişik yarasalar var. Yani Minecraft'ta da vardı gerçi yarasa. Abi çimenleri falan çalılara baksanıza lan. Bir şey diyeyim mi? Mükemmel bir oyun ya. Bakalım başka ne varmış abi bu arada bu videoda. Başka güzel bir şeyler var mı? Bu ne lan? Yeni dünya mı burası? Bu galiba yeni dünya arkadaşlar. Yo lan bu çöl mü ya da? Bu arada haritamız da bu şekildeymiş. Harita bile var lan oyunda. Oğlum bildiğiniz harita var oyunda. Nereye geldik abi? Biz mağaradayız galiba şu anda. Ee, oğlum daha güzel bir şeyler var mı? Vardır kesin. Yeni dünyaları falan gösterse aslında çok tatlı olacaktı. Yeni dünyaları bu videoda gösteriyor mu göstermiyor mu hiçbir anlamadım. Burada da bu arada chatimiz var. Buradan o modları falan ayarlayabiliyoruz abicim. Tekrardan buradan komutları gidiyoruz. Burası yeni... Yok ya, yeni dünya değildir burası. Ama dediğim gibi arkadaşlar, o burası yeni dünya olabilir işte. Bak burası yeni dünya olabilir, bir şey değil mi? Çok değişik ağaçlar var abi oyunda. Kiraz ağaçlara benziyor lan Minecraft'taki. Bakalım başka başka başka. Şuralarda çok izlenmiş abi video. Ne var burada?
Oha! Oğlum öldürme animasyonuna bak. Oha! Envanter de bu şekilde var arkadaşlar. Envanter bu şekilde, bakın gördüğünüz zaten Minecraft'a baya benziyor. Ne oluyor? Model editör. Arkadaşlar buradan dediğim gibi yani buradan oyun içinde üç D animasyonlar falan yapabileceksiniz. İstediğiniz N P C falan da spamlayabileceksiniz. Yani bu içerik üreticileri açısından çok daha iyi olacaktır. Bakın burada bir tane geyik spamladı mesela. Fakat bu tabii ki yaratıcı modda vardı diye düşünüyorum abicim. Yani bu normal survival'da yoktur. Ne oldu? Uçuyorsun bak şu anda. Oha. Oğlum şu anda uçma var. Fly efekti. Böyle gidiyorsun abi. Oğlum oyun bir şey diyeyim mi? Oyun tutar. Oo! Bu ne? Lan silah mı bu? Silahtan vardı oyunda. A K mi getirmişler? Bu ne? Abi bir şey diyeyim mi? Silah bile, <laughs> silah bile getirmişler oyuna galiba. Abi kılıç da bu arada çok hoş duruyor. Kılıç da çok hoş duruyor ve bu videomuz bitti sanırsam. Bu videoda başka bir şey yok fakat ne oluyor lan? Oha, portal açtı. Arkadaşlar yeni dünya bu. Galiba yeni dünya olabilir, emin değilim. Arkadaşlar oyunu nasıl buldunuz yorumlarda kesinlikle yazın. Bu arada dediğim gibi hytale kanalıma abone olursanız yeter, çok mutlu olurum. Orada da yeni videolar sizin de böyle karşınıza kardeşim. Bu arada size sürprizim de var abicim. Biraz yani o sürprizi de yakında zaten anlarsınız kardeşim. Sıkıntı etmeyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olduysanız görüşmek üzere. Bay bay.